Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizinle eş anlamlı kelimeler öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle eş anlamlı kelimeler neydi bunu bir hatırlayalım. Yazılışları ve okunuşları farklı fakat anlamca aynı olan kelimelere eş anlamlı kelimeler diyorduk. Biliyorsunuz eş anlamlı kelimeler birbirinin yerine kullanılabilen kelimelerdi. Bazen de işte eski dilde kullanılmış kelimelerle işte günümüzde kullanılan kelimeler olarak da karşımıza çıkıyordu. Peki örneklerle görelim. 10 saniye süreniz olsun. Ev kelimesinin eş anlamı nedir? Ev kelimesinin. Yani ev yerine başka ne deriz? Bunu düşünüyoruz. Evet, ev yerine konut deriz değil mi? O zaman evin eş anlamlısı konuttur. Peki okul kelimesinin eş anlamı nedir? Okul kelimesinin eş anlamı sizce nedir diye sordum. Evet, okul kelimesinin eş anlamı mekteptir. Eskiden mektep daha çok kullanılmış. Günümüzde okul kelimesini kullanıyoruz ama bunlar birbiriyle aynı anlama gelen kelimeler. Peki sınıf kelimesinin eş anlamını soruyoruz. Sınıf yerine başka ne deriz? Bunun yerine kullanabileceğimiz bir kelime arıyoruz. Sınıf, derslik deriz değil mi? O zaman sınıfın eş anlamlısı dersliktir. Peki alfabe yerine <clears throat> ne kullanırız? Alfabe yerine kullanacağımız kelimeyi arıyoruz. Evet, alfabe yerine ABC diyebiliriz değil mi? Alfabetik sıra ya da ABC-sel sıra diyoruz bazen. Peki öğrenci kelimesinin eş anlamı, bu da eskiden kullanılan kelimeyle eş anlamlısını buluyoruz. Günümüzde çok kullanılmıyor. Öğrenci, talebe, değil mi? Öğrencinin eş anlamlısı talebe. Peki öğretmen kelimesi de aynı şekilde eskiden daha çok kullanılıyormuş. Günümüzde öğretmeni daha çok kullanıyoruz ama bunun eş anlamını arıyoruz. Öğretmenin eş anlamlısı da muallim. Muallim kelimesi öğretmenin eş anlamlısı. Peki doktor kelimesi de benzer şekilde. Günümüzde doktoru daha çok kullanıyoruz ama gerçi diğeri de çok sık kullanılıyor. Doktor kelimesinin eş anlamlısı hekim. Doktorun eş anlamlısı hekim. Peki veteriner kelimesinin eş anlamı nedir? Veteriner kelimesi biliyorsunuz hayvanlarla ilgilenen insanlara veteriner deniyor. Peki bunun eş anlamı nedir? Baytar kelimesi. Veterinerin eş anlamlısı baytar. Peki hakim kelimesinin eş anlamı nedir? Hakim. Hakim yerine başka ne deriz?
Evet, eş anlamlı kelimeler aynı zamanda kelime dağarcığınızı geliştirecek etkinlikler. Hakimin eş anlamlısı yargıç. Peki okulun eş anlamı nedir? Okul, sorry, bu değil. Kanun kelimesinin eş anlamlısı yasaydı. Bunu geçmiş olduk. Peki şair kelimesinin eş anlamı nedir? Şair kelimesinin eş anlamı, şair yerine hangi kelimeyi kullanırız diye sordum. Bakalım kimler bilecek? Ozan. Aferin size. Şair yerine ozan kelimesini de kullanıyoruz. Peki öykü kelimesinin eş anlamı nedir? Öykü. Öykü kelimesinin eş anlamı hikaye. Değil mi? Öykü yarışması, hikaye yarışması. Peki macera kelimesinin eş anlamı nedir? Macera kelimesinin eş anlamı, macera kelimesinin eş anlamı serüven olacak. Macera eş anlamlısı serüven. Peki anı kelimesinin eş anlamı nedir? Anı. <clears throat> Albüme bakıyorlar görseldekiler. Anılarını hatırlıyorlar. Anı. Evet. Anı, hatıra eş anlamlısı hatıraydı. Evet, biraz renklerden gideceğiz. Kırmızı kelimesinin eş anlamı nedir? Kırmızı. Kırmızı bayrağımız, al bayrağımız deriz değil mi? Kırmızı kelimesinin eş anlamı aldır. Peki beyaz kelimesinin eş anlamı nedir? Beyaz yerine hangisini kullanırız? Beyaz. Evet, beyaz yerine ak kelimesini kullanırız eş anlam olarak. Peki siyah kelimesinin eş anlamı nedir? Düşünün bakalım. Siyah yerine hangi kelimeyi kullanırız? Siyah, kara, değil mi? Siyahın eş anlamlısı kara. Peki soru kelimesinin eş anlamı ne olabilir? Soru kelimesinin eş anlamlısı, bu da çok bilindik bir kelime değil. Bakalım kimler bilecek? Soru. Evet, soru kelimesinin eş anlamlısı sualdi. Sual. Peki neşe kelimesinin eş anlamı nedir? Neşe. Bugün çok neşelisin. Bunun yerine hangi kelimeyi kullanırız? Neşe, sevinç kelimesini kullanırız değil mi? Neşe, sevinç. Peki güç kelimesinin eş anlamı kuvvet. Peki şuradan devam edelim. Nehir kelimesinin eş anlamı nedir? Nehir kelimesinin eş anlamı ne olabilir? Nehir. Evet, nehir kelimesinin eş anlamı ırmak.
<coughs> Peki görselde bir video var. Deniz görüyorsunuz. Denizin eş anlamı nedir? Bu da çok bilindik bir kelime değil. Denizin eş anlamlısı deryadır. Derya, deniz. Peki kalp kelimesinin eş anlamı nedir? Kalp yerine hangi kelimeyi kullanırız? Kalp kelimesinin eş anlamı yürektir. Kalp, yürek. Peki kafa kelimesinin eş anlamı ne olabilir? Kafa. Düşünün bakalım. Evet, kafa kelimesinin eş anlamı baş. Harikasınız. Peki rüya kelimesinin eş anlamı nedir sizce? Rüya yerine hangi kelimeyi kullanırız? Rüya kelimesinin eş anlamı düştür. Rüya kelimesinin eş anlamı düş. Peki hayat kelimesinin eş anlamı nedir? Hayat kelimesinin eş anlamlısı, hayat yerine hangi kelimeyi kullanırız? Evet, yaşam kelimesi değil mi? Hayat ya da yaşam deriz. Peki zaman kelimesinin eş anlamı nedir? Zaman kelimesinin yerine hangi kelimeyi kullanırız? Bu arada süremiz tam başlamıyor sanırım. Zaman, vakit. Zaman kelimesinin eş anlamlısı vakit. Peki sene kelimesinin eş anlamı nedir? 2024 senesindeyiz. Sene yerine ne deriz? 2024 senesi ya da 2024 yılı deriz değil mi? Yıl, sene eş anlamlısı yıl. Peki hediye kelimesinin eş anlamı nedir? Hediye <clears throat> yerine hangi kelimeyi kullanırız? Doğum günümde bana hediye aldılar ya da armağan değil mi? Hediye kelimesinin eş anlamlısı armağan. Evet, bu da çok bilindik bir kelime değil. Şu an videoda gökyüzünü görüyorsunuz. Gökyüzü kelimesinin eş anlamı nedir? Gökyüzü kelimesinin eş anlamı, evet, gökyüzü kelimesinin eş anlamı sema demek çocuklar. Peki dünya kelimesinin eş anlamı nedir? Dünyayı görüyorsunuz videoda. Bunu fen bilimleri dersimizde de gördünüz 3. sınıf. Peki bunun eş anlamı ne kullanmıştık bunun yerine? Yer küre kelimesini kullanmıştık değil mi? Dünyanın eş anlamlısı yer küre. Peki ekranda güzel yurdumuzu görüyorsunuz. Yurt kelimesinin eş anlamı nedir? Yurt, Ya da vatan kelimesini kullanırız değil mi? Yurdun eş anlamlısı vatandır. Peki sonbahar kelimesinin, bu arada en sevdiğim mevsimlerden biri. Sonbahar kelimesinin eş anlamı nedir? Sonbahar yerine neyi kullanırız? Güz kelimesini kullanırız. Peki ihtiyar kelimesi var. İhtiyar kelimesinin de eş anlamlısı sizde. Yorumlara yazın bakalım, ihtiyar kelimesinin eş anlamlısı nedir?